Eminönü Belediyesi'nden emekli oldum.
Çok güzel.
Buraya yerleştim.
Emeklinin tadını çıkarıyorsun.
Çıkar diyorum Allah aşkına.
Peki yaylada olmak nasıl?
Çok güzel.
Allah sohbetinizi bozmasın.
Amin.
Peki müsaade var mı konuşalım mı?
Vay Pala abim, hoş geldin sen.
Abime iyi bir türkü söylettireyim.
Merhabalar. Seni bir tanıyalım hele. Dön bana.
Ben
Dön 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 dön.
ben bunun abisiyim. Güngörmüş köyünden. Eski muhtarlardan.
Oo, bu baba muhtar sen çok çekmişsin ha.
Ha, çok çektim.
Çünkü babam benim kırk beş sene yaptı, o da senin gibi çok çekmiştir. Bu muhtarların sesi güzel oluyor, doğru mu?
Biraz öyle oluyor.
E bir deneyek.
Deneyelim.
Hadi bakayım.
Yaylam senin de başından da indirdiler salınan, salınan, salınan da.
Var ol.
Kollarımı da bağladılar alınan, alınan oy oy.
Sağ olun ha.
Beni ayırdılar da nazlı yarınan, yarınan.
Yaşa lan enişte yaşa.
Yaylalar yaylalarda yeşil yaylalar, soğuk yaylalar oy
Gel, gel.
Var ol muhtar, var ol.
oy.
Ya.
Peki yenge hanım merhabalar. Sizler nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a şükür. Sizi gördük daha iyi oldu.
Allah daha iyi etsin. Ee, eğleniyorsunuz.
Evet, evleniyoruz.
Nasıl burada olmak?
Çok çok mutluyuz.
Gurbette kimse var mı?
Çocuklar var, bayrama geldiler.
Bir el salla bakayım çocuklara. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar çocuklar, gözlerinizden öperim. Birileri geldiler de gittiler dün, buradalar.
Teşekkürler. Olsun.
Evet, Karadağ Sivas'ta.
Peki ben...
Ha, ha kardeş geç ya, bak, bak.
Yenge gel buraya. Ben onları berbat ettim. Gel, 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 gel. Sen şimdi yürümenden... <laughs> Seni tanıyalım hele.
Ben de aynı Veys Bey'in hanımıyım. Ali Aydın'ın kardeşiyim. Arif Aydın'ın da yine yengesiyim.
Sülaleyi saydık şimdi.
Heh.
Bunun vergisi var, haberiniz var değil mi? Böyle selamın vergisi var. Gurbette kimseler var mı?
Bütün gurbetteki yeğenlerime, teyzelerime, hepsinin gözlerinden, ellerinden öperim.
Bir el salla bakayım onlara. El salla bakayım onlara, el salla.
Hadi bay bay bay.
Nasıl, eğlenebiliyor musunuz?
Herkesi öperim. Herkesi, bütün cümle kullarımı.
Asıl, asıl şimdi bu kızımı konuşturmak lazım. Çünkü ben eti yersem o uğraşıyor. Merhaba.
Ya.
Seni tanıyalım.
Merhaba. Ben de Veys Aydın'ın geliniyim.
Ee, Gelin Hanım nasıl aran kaynatayla kaynanayla?
İyi, iyi Allah'a şükür.
Ee, biraz zor değil muhtar. İyi mi değil mi?
Vallahi ben hiç böyle başımın üstünde tuttum onu bu zamana
<laughs>
Ya bir gelinim zaten iyiyim yani.
kadar.
Şey, tabii ki sohbet ediyoruz, şaka ediyoruz.
Ee,
Ee, sen tabii yemek hazırlıyorsun. Bu ayrı bir zevk değil mi?
yani.
Peki senin kimsen var mı gurbette?
Gurbette varım, hepsi bugün buradalar zaten.
Burada mı?
He.
O zaman şanslısın sen.
Şanslıyım ben, belki arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Ha, salla bakayım elini şöyle.
<laughs> Arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Aleyküm selam. Eti hazırlayın, biraz sonra geliyorum. Hadi bakayım.
Yok, esas işin ağırlığı burada.
<laughs> Dur.
Evet, merhaba, hoş geldin kardeş.
Teşekkür.
Ayaklarına teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun buralara kadar geldiğiniz için.
Sizler sağ olun.
Seni izliyorum,
Sizler buradaysanız
Tabii.
geçen de deremi deydim.
buradayız biz eyvallah.
Elbet, elbet, elbet.
Peki senin de sesin güzel mi?
Memleketin güzelliğini görüyorsun. Bundan iyi güzellik can sağlığı.
Sesin nasıl sesin?
Ee, evet, altmış beş yaşında yok.
Az adamı bir tane bir şiir bakayım hele sen. Daha dünkü uşaksın ya.
Ya tabii canım, o kadarcık olur yani, bunda bir şey yok.
Daha gençsin. Peki kaç tane uşak var?
Evet, usta, uşak iki tane.
İki tane.
Evet.
Kaç yıllık evlisin?
Ee, aşağı yukarı kırk beş elli.
Çok tembel bu ya. Sesin nasıl senin?
İyi.
Bir türkü söyle bakayım bana.
Abi türkü bilmiyorum, kusura
Söyle lan ya.
Bir tane de ya.
bakma ya. İnan bilmiyorum.
Oynak, oynak, oynak oynuyorsun.
Canına kurban. Oynarsan oynarım.
Ne oynayacaksın?
Ayıp ettin.
Alkışlayın bakalım. Hadi. Hadi, hadi. Oo. Aman aman aman.
Var ol ya. Allah'ıma kurban seni.
Baron yaylanın güzelliği.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi güle güle, yolunuz açık olsun.
Vatan T V'ye teşekkürler.
Ya ha.
En büyük kanal Vatan T V.
Ben bunu sabaha kadar izliyorum bu televizyonu. İnan vallahi böyle.